Hepinize selam dostlar. Soğuk, etkili, yağmurlu ve lanetli bir kış gününden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber resmi asgari ücretimiz olan on yedi bin iki T L'nin günlük bize düşen miktarıyla otuz günden hesapladım bunu. beş yüz altmış altı Türk lirası para yapıyor. Bir gün geçireceğiz. beş yüz altmış altı lirayla Türkiye'de bir günlük yaşamın ne kadar zor olduğunu ya da nasıl bir yaşam olduğunu göreceksiniz. Şimdi gidiyorum kekem. Niyetimiz işe gitmek. Bizim iş yerimiz Bursa'da. Oraya doğru yola çıkacağız. Otobüs kullanacağım hava soğuk diye. Siz de beraber de makara kukara yapa yapa gideceğiz işte. Şu an ilk harcamamı yapmaya markete giriyorum. Sigara ve su alacağız buradan. Abi kolay gelsin. Can Switch Dark Blue verebilir misin abi bana bir tane? Abi dışarıdan su var mı? Çıktım marketten, suyla sigarayı aldım. Şu an dört yüz seksen lira param kaldı. Evet, doksan lira tuttu bunlar. doksan değil, seksen bir lira tuttu bunlar. Haberiniz olsun. Suyla sigara. Şimdi gidiyorum aziz Allah. Kafama da yağmur yağıyor. Üstüme de peluş ayıcık gibi bir şey giydim var ya. Bu bir de sıcak tutuyormuş gibi gözüküyor fakat tutmuyor. Bu dikiş olduğu için böyle her yerinden hava alıyor. Buna bir operasyon yapmamız lazım. Zaten ıslanacağım birazdan. Çok çirkin bir vaziyette olabilirim <laughs> Bursa'ya gittiğimizde. Yürüyorum. Manzaram da bu. Bu arada benim oturduğum muhitten bu tarz ufak otobüsler minibüs tarzında geçiyor. Aşağıya merkeze bırakıyor. Bursa otobüsleri de aşağıda. Ha, onlara binmiyorum mesela. Bir tane daha geçecek şu an. Şu an yürümeyi tercih ediyorum. Onu da hesaba katın yani. Ara ara da bazı görüntüleri çekeyim diyorum. Şu an favelasal bir kestirmeden aşağı iniyorum. Çocukluğum buralarda alemden kaçarak sigara içmekle geç. Kötü bir örnektim ya gerçekten çocukken. İyi bir çocukluğum yoktu. Eskiden bir de komple suymuş buralar, şuralara kadar falan. Burası Gemlik. Zamanında bir tane Yunan imparatoru mu ne denirse bilmiyorum. Manitası var bir tane. Bunların isimleri vardı, isimlerini unuttum arkadaşlar. Buraya manitasıyla geliyor tatil yapmaya. Tabi denizciler bunlar. İbneler aynı zamanda, iki tane erkek. İşte takılıyorlar burada. Gemlik'in, bu memleketin yerlileri Yunan imparatorunun gidiyor manitasını kaçırıyor. Adam da emir veriyor. Diyor ki benim diyor sevgilim diyor bulana kadar diyor buradan diyor gitmek yok. Okey diyorlar baba. Harbiden adamı bulamıyorlardı. Adam bulamayınca Yunanistan'dan ailelerini çağırıyorlar. Gemlik'e yerleşiyorlar. Diyorlar ki bizim komutan artık imparator kafayı yedi. Biz de bunu bulamıyoruz. Biz gelemiyoruz. Siz gelin. Gemlik böyle gelişiyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de hiçbir yerde bulamazsın. Alın size tarih, genel kültür. Faça faça fa faça fa dans dans. Dans dans dans. Dans dans dans. Çok güzelsin sen. Atla da atla, gel atla. Güzellik, tamam tamam. Ben de seni seviyorum, gel. Gel seni de severim.
Oy benim oğlum benim. Ben Gemlik'te yaşıyorum birader. Burası ufak bir memleket. Açıkçası genel insan kitlesinin pek bir işi yok. Ve işi olmayan toplumlarda gözlemlendiği üzere saçma sapan gelişimler gözüküyor. Birbirine salça olan insanlar gözüküyor. Geçen sahilde gördüm mesela on tane ufak çocuk grubu yoldan geçen başka çocuklara salça oluyor falan. Dövüyorlardı bir tane çocuğu, dedik oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Durun. Abi diyor bir haftadır diyor kavga etmiyorum. Bu işsizlikle geçen bir uyuşturucu başlangıcı da oluyor. Kişilerin amaçları olmadığı zaman arkadaş çevresinden kaynaklı veyahut da bunu bir meziyet görerek bir şeyler içilmeye başlanılabiliyor bir ortamda. Size belirtmek istediğim tek şey başarı değil. Bu mantıklı bir olay da değil. Evet, eğlenmek istiyor olabilirsiniz. Ülkede maalesef eğlence birazcık daha cebi dolu olan insanların elinde olduğu için veyahut da eğlenilebilecek unsurlar onların elinde olduğu için herkes motor alamıyor ya da ne bileyim herkes kulübe gidemiyor. Herkes Luna Park'a gidemiyor. Bu yüzden arkadaş ortamında takılarak yapılan eğlence aktiviteleri de var. Dikkat edin arkadaşlar, bir kereden bir şey olur. Saçma sapan maddelere bulaşmayın. Yani çok legal bir şekilde Instagram'da, sosyal medyada her yerde paylaşılıyor. Yok Leyla abla, Mehmet abi falan. Yarak yürek şeyler içmeyin. Bir şey içmeyin genel olarak. Size tavsiyem bu. Yok olursun. İki eğlencesi güleceğim edeceğim diye işsiz kalırsın. Niye bir bok yapamıyorum? Elinde de bir tane sigara olur. Çeker çeker düşünürsün. Hiçbir şey yapamaz. Abi tavsiyesi sana. Dikkat et. Her şeyi içme. İçmemek daha büyük bir erdem. Başardım. Abi kolay gelsin. Gidiş dönüş ver- Ne yapıyorsun lan burada? Gidiş dönüş versin ama.
Abi bilet satmıyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Kart mı satıyorsunuz?
Kart mı şoför nakit vereceğim.
Üzücü. Öpüyorum.
Var mı bir?
Canının sağlığı. Oğlum otobüse bineyim diye sigarayı açacakken parayı attım kafamı s**eyim. Mevzuya gelsin. Abi ben sana bir on lira daha vereceğim şimdi. Bir yirmi vereceğim. Çıkartayım cebimden. Para vereyim mi abi?
Para veren sen misin?
He.
Burada <laughs> evet, burada yirmi kırk var, altmış, ben sana beş vereceğim.
kırk altmış. Tamam, sıkıntı yok abi. dört yüz yirmi beş kaldı.
Al.
Aa, yaz bunu.
Al.
Eyvallah abi. Ben yemedim yemek, gidiyorum Bursa'ya otobüse bindim. beş yüz altmış lirayla çıktık evden. En ucuz kiranın şu an on bin lira olduğunu düşünürsek, varsa artık on bin liraya kira. on bin de birader bölüyorum otuza. üç yüz otuz üç lirada günlük bizim ev kiramız var. Her gün üç yüz otuz lira kenara atmazsak on bin lira toplayamıyoruz ayda. Nasıl olacak? Bu hesap olmadı birader. üç yüz otuz oradan versek biz de dört yüz otuz desek yüz liramız var şu an cebimizde bize ait yemek yememiz için gerekli olan para. Çok garip, enteresan. Sorayım mı abiye de? Abi bir şey soracağım. Abi emekli maaşı yetiyor mu abi?
Neye?
Yaşamaya abi.
Emekli maaşı mı?
Evet.
Neye, neye geçiyor?
Normal yaşamak için yetiyor mu abi? Asgari ücret falan. Ben bugün öyle video çekiyorum da.
Asgari ücret bilmiyorum vallahi. Ge- Geçecek hala, yükselecek aslında.
Merhaba abla.
Yükselecek, yükselecek.
Neyi gösteriyor?
Öyle çekiyorum.
Beni mi çekiyorsun?
Herkes çekiyor.
Haberci misin?
Evet.
En az yirmi olması lazım. yirmi bin olması.
Bence en az kırk bin falan olması <laughs> lazım abla.
Bu hayat şartlarına göre doğru orası. Ama işte bu şey.
Hangi haber?
Ben YouTuber'ım ya. YouTuber'ım ben. Tam haberci değilim. Sosyal vatandaşım yani. Sen de habercisin abla. Öyle düşün.
Hmm.
Hayırlısı olsun inşallah. Güzel haberler duyalım.
Hayırlısı. Örtüyorum ben.
Kendi üzerine yine aynı o meslek üzerine mi çalışıyorsun?
Hayır.
Ee,
Ben grafik tasarım, bende altı yedi tane meslek var abi.
maşallah.
Ben internette içerik ne yapıyorum lan? O da oradan selam veriyor. Biz ineceğiz şimdi.
Şener aradı Şener.
Sonra yürüyüş yapacağız azıcık. Ve benim karnım acıktı.
Haber etmeden geliyor.
Müsaade var mı abi, ben de ineyim. Çoğunluğa konuşuyorum ya ben. Evet, yukarısı kent meydanı agam. Ben buradan sonra yürümeyi tercih ediyorum tabii ki de. Kıyak oluyor. Bizim bu arada astar almamız lazım. Astar ve mat beyaz boya almamız lazım. Bunlar dandik spreyler olsa olur. Koştur babam koştur. Kent meydanı burası. Tren çarpmasın da bana şimdi. Şu aradan böyle kestirmelerden gidiyorum. Bir otuz kırk yıl sonra falan benim YouTube kanalımdan bu görüntüleri alırlar. İşte iki bin yirmi beşte Bursa falan. Suriyeli doğru iki bin yirmi beşte Bursa. Kahvaltı. Sen abi. Başkan pilav üstüne verebilirsin ya.
Abi pilav üstü kuru verebiliriz. Şöyle yahni verebiliriz. Tavuk.
Yahni ver abi sen bana pilav üstü. Bakalım ne kalacak. Bir de kolası var. Kolaya gel. Eyvallah abi.
Kardeşim.
Kolay gelsin abi.
Kesene bereket.
Allah'a emanet abi, görüşürüz. Kalan tutar iki yüz kırk beş T L. Uyandırayım. Kolay gelsin abim. Bu arada kirayı ödemiş olsaydık o üç yüz küsür lira bir kira parası vardı ya. Şu an hesabı ödeyemiyorduk. Bizim aşağı yukarı bölüye gelmiş durumdayız. İşte kargoya da uğramasam ayıp olurdu. Hemen onları da halledeyim. Vereyim. Siparişleriniz gelsin. Çiçek gibi günün kullanın kardeşim.
Bunu da hallettik. Artık dükkanı açıp kaskımızı boyayabiliriz. Size bugün onun hakkında birkaç tane video çekmeye çalışacağım. Göstermeye çalışacağım. Eğlenceli olacak. Şimdi canlar, bu arada ben dükkana az önce giriş yaptım. Astar ve birkaç tane malzeme almaya gitmiştim. Dükkana girdim. Böyle bir sigortayı dedim kaldırayım bakayım dedim. Ne olacak? Birader elektriği kesmişler. O yüzden airbrush yapamayacağız bugün. Elektrikle çalıştığı için bu malzeme. Işık falan diyor. Kepenk yarım. Böyle bir giriş yapalım içeriye hocam. Bakın burada. Sanırım elektriği açtırmamız gerekecek. Bu da yaptığımız bir kask. Başladık, bunu yapıyoruz şu an. Neyse dostlar, bu bize engel değil. En azından çocuğun kaskını astarı atalım. Burayı da açtırayım yani, ne yapayım. Quickline Primer bir K. Bunun maskesini de kullanın bu arada. Herhangi bir şekilde boya badana işiniz varsa maske takın abicim. İşiniz sarpa sarar. Biraz kuruması lazım. Kurusun, geleceğim geri. Hala iki yüz kırk liramız var arkadaşlar. Bugün dükkan açılamadı. O yüzden Apex Motor'dayız. <laughs> Taş yapıyoruz. Daskı maskı da eskimiş dükkanın. Elektrik bağlatmaya çalışıyorum. Telefonumu da burada şarj ediyorum artık. Bak burası çok güzel oldu. T D R falan yapacaksanız scooter'ınızda her malzemesi var bak bu arada. Haberiniz olsun arkadaşlar. Azıcık dışarıda dur. Ha. Güzel bir yer oldu burası. Arkadaşlar, benim dükkan mevzusu yarına falan kalır. Efendime söyleyeyim, ben aradım Enes'i, dedim gel beni al. Enes'in motoruyla azıcık buraya kadar geldim. Enes'in yeni motoru bu. Bu ibneyi takip <laughs> takip etmeyin amına koyayım.
Bu videoya bin like gelirse Yiğit bana hediye lastik alıyor arkadaşlar. Çok kolay bin like.
Bana ne oğlum amına koyayım. Oğlum benim zaten videolarıma bin like geliyor ki.
Tamam işte geldiği için söyledim ben de.
Şimdi bunu dedin ya, bunu duyan altmaz like, ben zarara girmeyeyim diye birader. <laughs> kırk beş liramız kaldı galiba. Yalandan bir kahve içeceğim şurada bir yerde. Sonra konuşacağız. Bu da yeni buff. Almak istiyorsanız linki aşağıda açıklamada var. Değil mi kanki?
Aynen.
Hala aynı tutar var, çok iyi.
iki yüz lira var kartta. elli lira var.
Aynı tutar değil.
Canım hiçbir şey. Yo, Merinos'a, Merinos'a gelir misin sen? Gelmezsin ki. Kente falan bırak o zaman. Buradan çıkalım aga. Birazcık piyasas. Bu arada dükkan sahibine, bana kirayı veren abi mal sahibine yazdım elektriği falan halletmek için. Lakin adamların da DASK'ının süresi dolmuş. Elektriği de açtıramadık. İki güne açılır arkadaşlar. Kask mask boyama işleriniz birazcık rötara bağlayacak. Kusura bakmayın. Ne oldu? Korktun, kapattın egzozu. He, lollipop. Emniyet güçleri de arkanda. Hava da buz gibi olmuş bu arada. Var ya, üşüdüm. Agam ceket aldı be. Yakında size Spotify listemi paylaşacağım. Enes beni dükkanın oraya bıraktı. Üstümde pofuduk mont vardı. Onu çantaya aldım. Yağmurluğu giydim. Şimdik Merinos'a yürüyorum. Otobüs durağına. Montun cebinde de bir lira buldum. Bakiyemize ekleyeceğim bunu da. Gidelim bakalım, birazdan açalım. Yürümeye adapte olayım biraz. Konuşuruz. Bay bay. Dostlarım normalde şu an iş çıkış saati olması lazım. altı falan saat. Şu an karnım bayağı aç. Sabah bir tek yemek yedim. Bir tane kahve içtim. Burada doksan beş lira para var. Üç öğünden hesaplamıyoruz. Hadi iki öğünden hesaplıyoruz. Gece yemek yemeden yatacak uyursak nasıl olacak bilmiyorum ama bir yemek yememiz lazım. doksan beş lirayla da hiçbir şey yiyemem diye düşünüyorum. Bakacağım. Karda bu arada benim aklımdan çıktı. Bizim otobüs biletimiz elli beş Türk lirası. Ki ben ara mesafeleri şu an yürüyerek gidiyorum. Bilmiyorum herhangi bir minibüstür, taksidir, herhangi bir şeye. Bu halde bile para tam olarak yetmiyor. Bizde doksan beş liradan elli beş çıkarttığım zaman kalacak olan kırk T L para var. Düşünsenize asgari ücretle çalışıyorsunuz. Karınız hamile çocuğunuza ve asgari ücretle çalışıyorsunuz. Kira mı ödeyeceksin, yemek mi yiyeceksin, kadın ne yiyecek? Enteresan durumlar. Buna hak görüyorlar, biz bu kadarız yani. Sanırsam yaşamaya pek hakkı yok insanların Türkiye'de. Düşündün mü? Genel ülke öyle bu arada. Merhaba abi. <laughs> Abi?
Kim yapıştırmış onu?
Bilmiyorum ki. Ama o benim logom abi.
Sen nereden gördün onu?
Bayağı önce gördüm ben onu. Göreli çok oluyor. Şimdi mevzuyu şuna getirelim. Biz bugün hiçbir şey yapmadık. Orta fiyatlı bir yerde içtik kahvemizi. Kahve içmek zorunda da değiliz. Her gün hadi diyelim buna da hak görmüyorlar. Bu herhangi bir bölgede gördüğünüz herhangi bir yerde. Yok, yüz elli liranın altına en ucuz şeyi yeseniz çıkamazsınız. Yanınızda arkadaşınız da olabilir. Ona kıyak yapmak isteyebilirsiniz. Yani insanlar birbirine bir kahve ısmarlayamıyorken nasıl yaşayacak? Bir de eğlence ihtiyacı var insanın doğasında. Sosyalleşme ihtiyacı var. Nasıl olacak oğlum? Bu millet mutlu olmadan nasıl üretim yapacak?
Bu insanlar mutlu olmadan, düşünmeden nasıl hayat geçirecek, nasıl üretim yapacak, nasıl geliştirecek kendini? Geliştiremez. Çok kötü yerlere gidiyoruz dostlar. Hani herkes her şeyin farkında aslında ama baksana. Burası çarşamba. Buradan yukarısı komple Suriyeli dolu. Gasp ettiler memleket zaten. Kuyumcusu var, otogalerisi var, otomobil kiralama şirketi olan var. Burada aralarında Türk dükkan yok. Neyse, o farklı bir konu. Son kalan kırk liramızla ne yapacağımıza bakalım. Aslında gayet herhangi bir yere oturduğu zaman şu anki ekonomiyle Türk genci kendini rahat veyahut da parası olmadığı için bir şekilde ekonomik kötülüğünden dolayı zekasal düşüş de oluyor. Üşengeçlik de oluyor. Uyuşturucu bağımlısı oluyor. Çünkü yapabildiği tek keyif alabildiği durum bu oluyor Türk gencinin şu an. Vaziyet kötü. Gerçekten kötü. İnsanların başka bir seçeneği kalmadı. Bas bas bu arada sokakta tinerci denerek yüzüne bakılmayan insanlar. Sosyal medyada hepimiz izledik zamanında. Rakıya, alkole zam yapıyorlar. Ne içiyorum ben, bonsai içiyorum diyen bir dayı vardı. Bütün gençlik öyle. Herkes mutlu olmak için bir şeyler içmeye çalışıyor. Çünkü kendi egolarını veyahut da mutluluk hormonunu salgılatacak bir şey üretemiyorlar, yapamıyorlar. Gezemiyor insanlar arkadaşlar. Şu an bizim bu yaşlarda cayır cayır takılıyor olmamız lazımdı. Yok işte cayır cayır takılamıyoruz. Sünepeyiz hepimiz. Başladı mesai. Abi kolay gelsin. Abi bu beş. Evet, otobüse bindim. Verdim ücretinde. Biraz pilav üstünde karışık bir şey yedim.
Kötü mü ekonomi?
Az mercimek çorbası içtim. Bir tane kola içtim. Günün yemeği bu birader.
Yani
Başka hiçbir şey yemedim. Tavuk döner falan da yemedim. Zurna dürüm de yemedim. Cebimde kalan para kırk lira.
merkezde şöyle iki artı bir ev bulacağım.
O kahveyi içmemiş olsam yemek yerdim. Evet. Ama evin kirasını ödeyemezdim, onu unutmayın.
Allah'ın seversen.
Enteresan. Bir de elektriği falan kestik. Zor kardeşim bu ülkede. Nanay. İzlediğiniz için teşekkür <laughs> ederim buraya kadar. Ben evime gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Seviyorum sizi. Like da atın birader. Böyle şeyler gelecek. Bay bay.